İzmir Çiğli Havalimanı'nda yirmi yedi Eylül, bir Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilen Teknofest, teknoloji meraklıları için unutulmaz bir deneyim sunarken, Şehzadeler Belediyesi'nin festivale gitmek isteyen Manisalılar için ücretsiz araç hizmeti büyük ilgi gördü. Belediye tarafından festival ziyaretçilerine sağlanan ulaşım desteği, festival katılımcıları tarafından büyük bir memnuniyetle karşılandı. Teknofest'e gitmek isteyen vatandaşlar, Şehzadeler Belediyesi'nin tahsis ettiği ücretsiz araçlarla kolayca etkinliğe ulaştılar. Özellikle etkinliğin coşkusuyla dolup taşan festival ziyaretçileri, belediyenin bu özel hizmetinin kendileri için büyük bir kolaylık sağladığını ifade etti. Bu özel hizmet, festival ziyaretçilerinin büyük bir rahatlıkla etkinliği deneyimlemelerini sağladı. Festival boyunca bin beş yüzden fazla kişi bu özel hizmetten yararlandı ve katılımcılar, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'e teşekkür ettiler. Vatandaşlar, belediyenin bu tür özverili hizmetlerinin kentlerindeki yaşamı kolaylaştırdığını ve Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'e minnettar olduklarını belirttiler.
Ee, bugün burada Teknofest'e gitmek için geldik. Ee, belediyemizin bu imkanlarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Teknofest'i hani böyle daha çok bilimsel gelişimleri daha çok görmek ve gözlemlemek için oraya gidiyorum. Ayrıca da belediyenin sağladığı imkanlarla ulaşımı sağlıyorum.
Buraya gitme amacım hani ülkemizin bu gurur duyduğu e, SİHA'lar, İHA'lar, onları çocuklarımın görmesini istiyorum o etkinlikleri. Bilimle ilgili e, meraklarının artmasını istiyorum. E, Şehzadeler Belediye Başkanımız Ömer Faruk Çelik'e çok teşekkür ederim bu etkinliği düzenlediği için, bizlere bu imkanı sağladığı için.